Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bunların mamalarını böyle koydum ki bunlar ufaklıklar kaptan yiyemiyor. Böyle dağıttım böyle yesinler diye. 3 tane dediğim gibi arkadaşlar rainbow yavrusu var burada gördüğünüz gibi. Onların üçü de satılık şu an. Şöyle kapatayım burayı. Şöyle mamayı böyle yaptım arkadaşlar. Bir tane albinomuz var arkadaşlar satılık. Diğer albino satıldı zaten. Muhammed kardeşimize gidecek. Şöyle diğerlerini oraya atlatayım. Oradan net çıkmıyorlar. Atla bakayım oğlum. Atla. Atla. Şöyle arkadaşlar dişidir, haberiniz olsun bu arada. Şöyle diğer kuşlarımı da göstereyim. Kapatalım kafeslerini. Arkadaşlar bu arada elimizde seba yuvalık var. Bilginiz olsun. 7 adet seba yuvalığımız var. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Şöyle oğluşumuzu gösterelim. Dişimiz burada. Burnu görüyorsunuz zaten. Bayağı kızışmış arkadaşlar. Bakalım inşallah bir şeyler olacak diye ümit ediyorum. Şimdi albinolarımıza bakalım. Fıstıklar kaç tane mutladınız? Oo, 6'yı da 60 galiba. 2, 4, 6 aynen. Maşallah kızma. Erkeğimiz nasıl yemiş arkadaşlar? Şu ağza burnuna bakın. Burada var mı bir şey? Burada herhangi bir şey yok. Arkadaşlar isteyene bu takımımızı verebilirim. Bilginiz olsun. Ulaşabilirsiniz yani. Bu takımımızı gönderebilirim. Elimde bir adet takım fazlalığı var. Şöyle diğer oğluşumuzu gösterelim. Bunun dişisinin şu an 2 tane yumurtası var. Rahatsız etmiyorum. Baybars'a bakalım. Baybars şu an buralarda takılıyor. Bir türlü yumurtlatamadı Baybars'cığım. Kızımız zaten burada. Bakalım inşallah buradan da gelecek bir şeyler. İsteyene bu takımı da verebilirim arkadaşlar. Şöyle göstereyim diye bu takımımızda. Dişimiz zaten yuvaya girip çıkıyor. Bunların yavrusunu aldık zaten biliyorsunuz. Bu takımı da verebilirim. Evet, bu takımımız bir türlü yumurtlayamadı. Dişi birazcık baskın geliyor galiba erkekten, anlamadım yani. Her şey yapıyor, yuvaya giriyor, çıkıyor ama lakin bir icraatını görmedik. Bakalım onu da verebilirim yani. İsteyene bu takımı da verebilirim arkadaşlar. Şöyle. Bu takımın da bayağı yavrusunu aldım biliyorsunuz. Altta zaten görmüştünüz. Şahinimiz burada. Dişisi yumurta yatıyor arkadaşlar. Rahatsız etmiyorum. 4 tane yumurtası var. Bu takımımız da burada böyle eli yüzü birazcık şey olmuş. Pislenmiş arkadaşlar. Malum mama yiyorlar.
3 takım var arkadaşlar. Üçünden birini seçebilirsiniz. Onları veriyorum. Bir tanesini göndereceğim yani. Bir takım gidecek. Bakalım oluşuma değişik bir kuş kan gireceğiz. Bu gidişle öyle görünüyor. Dişimizi ayırmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle yapacağım yani. Bir türlü izin vermiyor dişimiz işte. Biraz daha tutacağım bir ay sonuna kadar. Sefa abiden bir tane kan getirttireceğim dişi güzel bir şekilde. Ona vuracağım en kötü. Hayırlısı olsun bakalım. Yoksa dişimiz biraz daha baskın geliyor ya. O dişiye çalışırsak bayağı bilmiyorum ya. Büyük ihtimalle Baybars'la çalışabilirim o dişiye. Baybars biraz daha şey o anlamda daha sağlam. Kızgın bir erkek sonuçta. Dişimiz öyle arkadaşlar. Giriyor çıkıyor ama bir icraat yok. Dediğim gibi arkadaşlar isteyen varsa bu takımımızı verebilirim. Şöyle zaten ağzını burnunu görün. Yavruları zaten gördünüz. Bu takımımızı verebilirim. Alttaki takımımızı verebilirim. Şöyle görüyorsunuz kızımızı. Yuvaya zaten giriyor çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar yavrular isteyen bakın şöyle yavrularımızı gösterelim. Ulaşabilirsiniz. Gönderebiliriz. İstanbul içi gelip elden de teslim alabilirsiniz yani hiç sıkıntı yok. Şu an herhangi bir sıkıntı yok kümesimizde, Allah'a şükürler olsun. Kuşlarımızı görüyorsunuz zaten mamayı hepsi çok seviyor. Yavruları da alıştırdım mamaya. Bunların hepsi gidecek zaten arkadaşlar, biliyorsunuz Muhammed'e gidiyor buradan. Ona da selam olsun. Buradan bugün bakalım Sebo yuvalıklarımız geliyor. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Sebo yuvalık elden de teslim edebiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada. Güzel bir dişi geliyor bugün Sefa Erdoğan abimden. Arkadaşlar kuş isteyen ona da ulaşabilir. Elinde çok güzel kuşlar var. Zaten kaliteli bir üretici kendisi. Bilen bilir. Yani anlatmaya gerek yok zaten. Kendisi <laughs> bu piyasanın en iyilerinden bir tanesidir. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Şu an herhangi bir yumurtlayan yok. Dediğim gibi 3 tane yumurtlayan var kümeste. O kadar. Bu dişimiz yuvaya giriyor çıkıyor. Bakalım bu da yumurtlar inşallah. Oğluşumuz hakkından geleceğini düşünüyorum. Anlatmak istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.